Selamün aleyküm arkadaşlar. Kuruluş Orhan dizisinin ilk fragmanı yayımlandı ve ilk bölümün tarihi de netleşti. Fragmanda bir Türk beyinin Bursa kuşatılalı 9 yıl geçti sözleri dikkat çekti. Peki gerçekten Bursa'nın fethi mi geliyor? Tarihi kaynaklara göre Bursa kuşatması 1317 yılında Osman Bey tarafından başlatılmış, hastalığı nedeniyle tamamlanması Orhan Bey'e nasip olmuş ve 1326'da şehir fethedilmiştir. Ancak fragmanda gördüğümüz kale Bursa'ya benzemiyor. Kaynaklara göre bu kale Karaş Kalesi olabilir. Fragmanda Orhan Bey'in hem karada hem deniz kıyısında savaştığını görüyoruz. Bu, Bursa civarında bir bölgeyi temsil ediyor olabilir fakat asıl fetih sahnesi henüz gelmemiş gibi görünüyor. Büyük ihtimalle Mehmet Bozdağ Bursa'nın fethini hemen ilk sezonda değil, ilerleyen bölümlerde ya da ikinci sezonda işleyecek. Fragmanın müziği, görsel kalitesi ve savaş sahneleri oldukça etkileyici olsa da hikayede Kuruluş Osman döneminin havası hissediliyor. Sonuç olarak fragmanda bahsi geçen 9 yıl ifadesi muhtemelen bir beyliğin kendi mücadelesine işaret ediyor, doğrudan Bursa kuşatmasına değil. Gerçek fetih süreci ise yeni başlamış olabilir. Detayları ilerleyen bölümler kanalına abone olmayı unutmayın. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Üzere Allah'a emanet olun.